Şu dünyaya yemin ediyorum yarayışlı bir tane iş yapmıyoruz ya. Gerçekten yapmıyoruz ya.
Tamam, özür dilerim.
He.
Seni bin dokuz yüz on dörde yollayacağım.
Ee?
Tamam mı? Hitler o zaman bir resim öğrencisiydi ve ressam olmak istiyordu.
Ee?
Onun tablolarına bakacaksın, beğeneceksin ve ona gaz vereceksin. Böylelikle İkinci Dünya Savaşı hiç yaşanmamış olacak.
Ha işte bana bunlarla gel ya. Benim motokurye gibi ha oraya git, ha buraya git. Yok çocuk bezi al, yok kendine çikolata al. Bak şimdi heyecanlandım. Hadi gir. Gir ve yolla beni hadi.
Yolluyorum.
Hadi bakalım. Klimayı açma bak, vallahi üşüyorum. bin dokuz yüz on dört bu muymuş lan? bin dokuz yüz on dörde bak. Gel bakayım Adolf Efendi, ben senin bütün resimlerini teker teker beğeniyor mu beğenmiyor mu? Hanımefendi merhaba. Hanımefendi merhaba. Aa pardon, erkek miymişsiniz? Çok özür dilerim. E, burada ne yapıyorsunuz böyle? Kesmez mi çalışıyorsun? Talebe misin sen?
Hayır, talebe değilim. Ee, ayrıca affedersiniz, fark etmedim geldiğinizi. Ben burada mülahazalara dalmıştım.
Mülahazalar. He, mülahaza. Tabii şimdi eski zaman ya anlamıyoruz biz evet mülahazayı.
Ee, bu arkanızdaki garip büyük cisim de nedir acaba?
Ya bu iş... Söylesem inanmazsın şimdi biliyor musun? Zaman makinesi.
İnanmadım.
Söylemiştim zaten yani inanmayacağınızı. Ee, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Saçların inanılmaz ha. Çağın çok ötesinde bir saçın var senin. Bu talebelere serbest mi?
Talebe değilim beyefendi.
Ha.
Orta yaşlıyım ben.
Ha orta yaş bunalımı o zaman bu yani.
Hayır, bunun değil, bu benim perukam.
Peruka da ne bileyim bin dokuz yüz on dört senesinde perma var mıydı ya?
bin dokuz yüz on dört mü?
He.
E biz şu an bin altı yüz yetmiş dörtteyiz.
bin altı yüz yetmiş dörtte miyiz?
Evet.
Lan dokuz yerine altı girmiş, şuna bakar mısın ya? Adam bu ne biçim bir adam? Yani ben şu an bin altı yüz yetmiş dört Almanya'sında mıyım?
Hayır, bin altı yüz yetmiş dört İngiltere'sindesin.
Lan ülkeyi de mi yanlış girdi bu adam? Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Bir Ankara serinliği vardı ha. Fark ettim yani. bin altı yüz yetmiş dört diyorsun öyle mi? Ya bu ne biçim bir adam arkadaş ya? Ya adam var ya, <laughs> bak sana ne diyeceğim. Adam var ya adam. Yani sadece bir sene öncesinin kodunu girebiliyor.
Ne?
Adam sadece bir sene öncesinin kodunu girebiliyor.
E ben anlamıyorum siz.
Neyse boş ver. Daha çok da anlayacak gibi değilsin. bin altı yüz yetmiş dört diyorsun ha?
E,
bin altı yüz yetmiş dört. Çok eski bir tarih ya.
nasıl eski? Ben anlamıyorum.
Çok anlamam mümkün değil. Şimdi sana bu yeni bir gün gibi geliyor değil mi?
Yani ne?
Değil işte. Çok eski bir tarihtesin sen şu an. Yani bin altı yüzler ben nasıl desem sana ne var mesela şu an? Şöyle bir bak etrafına. Ne var? Ağaç, Kır, taş, kırsal. Hiçbir şey Adam.
Adam var.
Bak oradan geçen bir adam var. Anca kont var.
Kont kendisi.
İşte dönemler bu kadar eski yani. Artık sen bunu bir düşün. Talebe olarak ne yapıyorsun bu ya?
Talebe değilim beyefendi ben.
Tamam peki. Tamam peki genel o.
Ben evreni sorguluyorum, evreni düşünüyorum. Ben bir bilim adamıyım.
Ama benim adam benim adam benim bana ya benim adam.
Ne?
Bana benim adam benim adam benim bana benim benim adam benim adam benim bana.
Ne yapayım?
Benim adam benim adam benim adam benim adam benim adam benim adam bana bilim adam benim adam deme.
Anlamıyorum ben.
Bana bilim adam bilim adamı demeyin ha. Tamam mı?
Diyemem zaten beyefendi.
Ben de diyemiyorum zaten.
Yok, fena değilsiniz.
Ben de diyemiyorum. Ama bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen de bilim adamısın öyle mi?
Evet.
Sen yine nispeten şanslısın.
Neden?
Tamam bak sen sen sevmesen o bizim beyaz beyaz saçlı adam daha şanssız. Çünkü onun çağında her şey bulunmuş abi. Sen bugün kalksan şimdi sabah aklına bir şey gelse, bir şey bulsan hep icat. Neden? Çünkü hiçbir şey yok. Baksana ağaç var. <laughs> Yani onu böyle bir şey bulsan bir şey buluş icat oluyor. Ben bile senin döneminde yaşasam ufak tefek bir şeyler bulurdum. Misal bak neyi bulurdum biliyor musun? Şeyi bulurdum. Net bulurdum.
Neyi?
Bak ben daha bulunmuşu bulamıyorum görüyor musun? Şey, hah buldum. Taharet musluğu.
Taharet musluğu mu?
Taha, taharet musluğu, evet.
Taharet musluğu nedir?
Ta Şimdi siz e, tuvaletinizi herhalde her çağda yapılıyordu. Bu herhalde yine burada yapıyorsunuzdur.
E tabii yapıyorum.
Ha yapıyor, yapıyorken şimdi oturuyorsunuz ya.
E,
Oraya bir... Su.
o.
Evet, hem de böyle fısı diyor. Böyle fısı.
Ama o, var mı?
Ger- gerçekten var. Var.
Ama beyefendi, tamam yeter dedi. Ne saçmalıyorsunuz şu anda? Kafamı karıştırmayın.
Ya neyse.
Burada çok büyük bir buluşun eşiğindeymişim gibi hissediyorum bu ağacın altında.
Tamam, tamam hadi ben sana ellemiyorum. Ne yapıyorsan yap hadi. Hadi ben yavaş yavaş... Aman hop yakaladım, yakaladım.
E ne oluyor?
Yakaladım, kafana düşüyordu tam. Yerden sekip kafana gelecekti. Ben öyle tahmin ettim.
Düşmedim mi ben?
Düşmedi, düşmedi. Tam buradayken yakaladım. Kurtarttım seni. Ya neyse o kadar da konuştuk. Senin isim neydi ya?
Newton.
Newton.
Isaac Newton.
Newton, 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 Newton. Vallahi hiç yabancı değil. Newton, Newton. Isaac, Isaac. Gençler Birliği altyapısında oynadın mı sen hiç? Ha yok ama yetişmezsin. O döneme yetişmezsin. Yok mümkün değil. Yetişmezsin. Neyse ya ben yavaş yavaş kaçtım. Aytek, kendine çok iyi bak Aytekin. Tamam. Vallahi ben yavaştan kaçıyorum. Bu yer beni çekmedi, tamam.
Ha?
Vallahi çekmedi. Kendine iyi bak, tamam. Elmayı talebe adamsın, vereyim mi? Neyse hadi benden kalsın. Bak bol bol test çöz.
Ne?
Bol bol test çöz. Test.
Hadi güle güle değişik yabancı.
Tuvalette bile test çöz, tamam.
Test ne ya?
Test çöz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.